Ahkâf suresinin 12. ayeti kerimesi. Sen bizi tanrılarımızdan çevirmek için mi bize geldin? Hadi doğru söyleyenlerden isen bizi tehdit ettiğin şeyi başımıza getir dediler. <laughs> Azabı istiyorlar bak. Allah Allah. Evet. Ad kavmi kardeşleri olan Hazreti Hud Aleyhisselam'a dediler ki, sen bizi ilahlarımızdan çevirmeye geldin. Çevirmeye mi geldin? Biz senin söylediğin azabın başımıza geleceğine de inanmıyoruz. Şayet sen sadıklardan isen, yani sözünün eri doğru bir insan ve yalan söylemeyenlerden isen, o tehdit ettiğin azabı başımıza getir de görelim dediler. İşte putperest olan Ad kavmi Allah'ı ve Allah'ın gönderdiği peygamberlerini böylece yalanladılar. Allah'a ortaklar koşmaya devam ettiler. Lakin Allah dünyada yarattığı insanların yeryüzünde haksız yere büyüklenerek Allah'ı inkar etmeleri için göndermedi. Allah'ın kanunlarını aşan insanlara Allah-u Teala varlığını bazı kavimleri helak etmekle ispat etmiştir. İşte Ad kavmi de bu durumda helakı hak etmiştir.